Herkese Ankara'dan selamlar. Çok lezzetli bir meze tarifim var. İsterseniz kahvaltıda da tüketebileceğiniz kolay bir tarif. iki adet domatesi kabuklarıyla birlikte dörde bölüp bir fırın kabının içerisine doğruyorum. Bir adet kapya biberin çekirdeklerini çıkardım. Dörde bölüp doğruyorum. Bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kekik, bir çay kaşığı toz biber, bir çay kaşığı karabiber ilave edip üzerine çeyrek çay bardağı zeytinyağı ilave ediyorum. Karıştırıp üzerine dört beş diş doğranmış sarımsak ilave ediyorum. Sarımsakla birlikte malzemelerin tamamını karıştırıp fırında kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Airfryer'de pişireceğim. İsterseniz siz normal fırında da pişirebilirsiniz. Domatesler ve biberler kızardığı zaman hazır demektir. Gördüğünüz gibi bu şekilde on sekiz dakikada iki yüz derecede kızarmış oldu. Kızaran domates ve biberleri karıştırıyorum. Servis tabağına alıyorum. İster sıcak, isterseniz soğuk servis edebileceğiniz nefis bir meze. Servis tabağına aldıktan sonra üzerine doğranmış maydanoz ilave ediyorum. Apayrı bir lezzete sahip olan bu tarifi mutlaka deneyin. Et yemeklerinin yanına çok yakışan nefis bir meze. Kahvaltıda kızarmış ekmekle, simitle tüketebileceğiniz lezzetli mi lezzetli bu tarifi mutlaka deneyin. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.